Arkadaşlar biliyor musunuz? Babam bana yeni akıllı saat aldı. Kolumda. Bu arada şarjı hemen doluyor ama şarjı çok kısa. Saati yanlış gösteriyor. 23.45. Gece bu. Yani. Kafam kaşındı. Arkadaşlar bazen de böyle kafamızı kaşırken böyle şeyleri uğrayabiliyoruz. Saçımı çıkartmam lazım. Geliyorum. Arkadaşlar durmuyor. Geldim arkadaşlar, annem sayesinde kurtardım saçımı. Bu arada benim çok fazla özellikleri var yani telefonum bozuk. O yüzden bu akıllı saatle oynuyorum. Bu arada oyun bile var içinde. Şimdi oyunu açayım sizlere.
Ayağa kalk, ayağa kalk hava gelsin.
Bak, ay arkadaşlar çok Of.
Anne bağlasın mı?
Arkadaşlar açayım. Bir oyunu geleyim ben. Evet arkadaşlar, sonunda buldum oyunu. Açıyorum. Bu arkadaşlar. Arabalardan kaçıyorsun yani. Ay, ay arabalara çarpma bak. Böyle de kaybetme var. Şu maviye tıklayınca bir de oynuyorsun. Sarıya tıklayınca da çıkıyorsun oyundan. Çıktım ben. Kapattım arkadaşlar ekranı. Bir de bir tane daha özelliği var. Göstereyim mi? Şimdi akıllı saat aldım. Açtık. Böyle yapınca açayım. Bakın. Bu arada şarjım da 80.
Pazarda alsın, tamam mı?
En son 100 olmuştu. Hemen alıyor şarjı bu arada. Kimlerde akıllı saat var? Yani böyle şey, abone olup like atsınlar. Kimlerde akıllı saat var yani. Çok kişi de vardır. Akıllı saat olanlar abone olup like atsınlar. Bay bay.